Selam dostlar, hemen LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da tamamen şifresiz bir şekilde sadece 2 dakikada 2500 takipçi hilesi yapabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu videoda her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Sizlerin de anlayabilmesi için videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi dostlar ilk önce bu videonun başına tıklıyorsunuz ve açıklama kısmı açılacaktır. Açıklama kısmında sizlere bir tane site linki verdim. Açıklama kısmındaki site linkine bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt sitemize açacaktır. Sitemizin ismi jetbuy.com. Bu siteyle arkadaşlar hem ücretsiz bir şekilde hem de ücretli bir şekilde takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Şimdi hesabınız varsa buradan giriş yapa basıyorsunuz. Yoksa da arkadaşlar yukarıda kayıt ol var. Kayıt ola bir kez tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar kendinize kayıt oluyorsunuz. Kullanıcı adı yazıyorsunuz. E-posta numaranızı, şifrenizi ben robot değilim seçiyorsunuz. Okudum şartları kabul ediyorum diyorsunuz ve üye ola basıyorsunuz. Ben de bir hesap açtım arkadaşlar. Siz buradan üye olduktan sonra direkt hesabınıza giriş yapacaktır. Şimdi ben de arkadaşlar hemen açtığım hesaba giriş yapıp geliyorum. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizleri ana sayfamız karşılıyor. Buradan arkadaşlar kendimize söylediğim gibi hem ücretli bir şekilde hem de ücretsiz bir şekilde takipçi alabiliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar ben 5 TL bakiye yüklemişim. 4 TL de harcamışım. Geçen videoda zaten kullandım kanıtlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan kendinize hem takipçi alabiliyorsunuz hem Instagram takipçi beğeni, Türk beğeni, yabancı beğeni, izlenme, hikaye beğenme, yorum, kaydetme, mavi tikli yorum falan filan arkadaşlar her şey var. Ayrıca de arkadaşlar YouTube, TikTok, Twitter, Facebook, Telegram, Spotify, Twitch, Snapchat, LinkedIn, Tumblr, Medium falan filan arkadaşlar. Bir sürü servis var arkadaşlar. Bir sürü kategori var. Şimdi bizim burada göstereceğimiz arkadaşlar asıl şey takipçi göndermek, Instagram takipçi hilesi. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendimize takipçi gönderebilmek için bakiye yüklememiz gerekiyor. Nasıl bakiye yükleyeceğiz? Arkadaşlar 3 çizgiye basıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın bakiye ekle var. Bakiye ekleyip kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada ödeme yöntemlerimizi seçiyoruz. Buradan bakiye yükleyeceğiz. Ödeme yöntemleri arkadaşlar kredi kartı, banka kartı var. Havale EFT var, IBAN ile ve kripto para ile var. Buradan arkadaşlar benim tavsiye edeceğim banka kartı ile. Buradan 50 TL, 100 TL, 250, 500 TL falan yükleyebiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar gelip burada rakam yazacaksınız. 20 TL yükleyeceksiniz. 20 TL yazacaksınız. Telefon numaranızı yazacaksınız ve ödeye basacaksınız. Ve sizleri arkadaşlar ödeme sayfasına yönlendirecektir. Oradan da ödeme falan kod falan geliyor. Hallediyorsunuz ve direkt bakiyeniz otomatik olarak hesabınıza yükleniyor. Bakın arkadaşlar ben 10 TL yüklemişim geçen gün. Gördüğünüz gibi. Her neyse. Bakiyenizi ekledikten sonra zaten hesabınıza otomatik olarak bakiyeniz eklenecektir. Tekrardan 3 çizgiye basıyorsunuz. Yeni siparişe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra buradan hemen gözünüz önünde arkadaşlar kendime takipçi göndereceğim. Nasıl yükleyebilirim? Arkadaşlar ben buradan direkt Instagram Türk takipçi seçiyorum. Servislere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1000 takipçi, 1000 takipçi arkadaşlar 24 TL 23.99.
Yani gerçekten çok uygun arkadaşlar. Sudan ucuz diyebilirim. Mesela ben buradan bunu seçiyorum. Buraya arkadaşlar link yazıyor. Link kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bu arada takipçi gönderecekseniz de hesabınız arkadaşlar açıkta olsun. Herkese açık olsun. Takipçiler gitsin diye. Şimdi buraya arkadaşlar miktar yazıyorum. Minimum 20. Ben buraya arkadaşlar 50 yazıyorum. 50 bak 50 takipçi arkadaşlar 1 TL. Gerçekten <laughs> gerçekten sudan ucuz arkadaşlar. Şaka bir yana gerçekten çok ucuz aga ya. 50 takipçi arkadaşlar 1 TL. Gidip kendinize arkadaşlar buradan yani 10.000 takipçi de gönderebilirsiniz. 20.000 takipçi de gönderebilirsiniz. 1 milyon takipçi de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben deneme yani sizlere gösterme amaçlı 50 yazıyorum. Videodan sonra da arkadaşlar büyük ihtimalle bir 2000-3000 takipçi de gönderirim. Her neyse. Şimdi arkadaşlar buradan 50 yazdım. Kullanıcı adını yazdım. Sipariş oluştura tıklıyorum. Direkt siparişim oluşturulacaktır. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişiniz alındı. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Birazdan yani başlar, birazdan gelmeye başlar. Buradan çarpıya basıyorum. Çarpıya bastıktan sonra arkadaşlar bakın hiçbir şeyim gitmedi. Sadece 1 TL'm gitti. 50 takipçi. Gerçekten çok ucuz. Peki arkadaşlar buradan sizler ücretli nasıl alabilirsiniz gösterdim. Peki ücretsiz bir şekilde nasıl alabilirsiniz? Şimdi burada kategori var. Kategoriye tıklıyorsunuz. Buradan en aşağı iniyorsunuz. En aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Burada JetBuy üyelerimize özel ücretsiz hizmetler var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada servis var. Servise tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın tamamen ücretsiz. Instagram takipçi verdiğiniz sipariş tamamlanmadan tekrar sipariş girmeyiniz. Buradan bunu seçiyorsunuz. İşte arkadaşlar buradan linkinizi yazıyorsunuz. Miktar falan yazmayacaksınız. Zaten fiyat sıfır. Linkinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve sipariş oluştura tıklıyorsunuz. Ayrıca de arkadaşlar burada davet et kazan var. Tekrardan 3 çizgiye basıyorsunuz. Burada satış ortaklığı var. Satış ortaklığına bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada referans sistemi var. Sizlere bir link veriyorlar. Sizin referans linkiniz. Bu referans linkinizi tanıdıklarınıza gönderiyorsunuz. Dostlarınıza gönderiyorsunuz. Ve bu referans linkiyle kayıt oldukları zaman hesaplarına bakiye ekledikleri zaman sizler de arkadaşlar komisyon alıyorsunuz onlardan. Ve hesabınıza para geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim şu an 60 kuruşum var. Başkaları yüklediği zaman da arkadaşlar onlardan da para kazanacağım. Ve bakiyem olarak müşteri hizmetlerine yazacağım ve bana diyeceğim ki paramı hesabıma ekleyin. Onlar da hesabıma bakiye ekleyecekler ve bu bakiye ile kendime arkadaşlar takipçi göndereceğim. Bir nevi ücretsiz takipçi kazanımı oluyor arkadaşlar. Her neyse diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Sitenin arayüzü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu siteyle kendinize arkadaşlar para hem bakiye kazanabilirsiniz. Hem de ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Hem de takipçi satın alabilirsiniz. WhatsApp destek hattı da var, bakın aşağıda yazabilirsiniz. Her neyse diyeceklerim bu kadar da videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.